Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlerle kalpli motif yapıyorum. Çiçekli motifler de aynı ölçüde yaptığınızda bir kalpli, bir çiçekli, bir kalpli ya da farklı bir motif kullanarak güzel bir kırlent, battaniye yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, farklı, enerjisi bol, güzel bir motif olduğunu düşünüyorum. Evlerinize enerji getirecek çok güzel bir motif. Ellerinizde, evinizde kalmış olan renk renk ipleriniz varsa ya da ben bu renklerle güzel olacağını düşünüyorum diyorsanız hemen sizler de yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdiden yorumlarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Geçiyoruz arkadaşlar. 4,5 milim tığla orta kalınlıkta bir iple öncelikle sihirli halka yapalım. 3 tane zincirle yukarıya çıkalım ve bu şekilde ikili trabzanımızı yapmaya başlıyoruz. Halkamızın içerisine 20 tane ikili trabzan yapalım. Gelelim. İlk yapmış olduğumuz trabzanın içerisinden geçiriyor. Kilitleme işlemini bu şekilde yapıyorum. 3 zincirle yukarıya çıkalım. Aynı noktaya batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine yalancı sık iğne yapıyorum. Tığımıza ipimizi doladım. Hepsini birlikte çıkıyorum. Burada 3 tane sık iğne yan yana yapıyorum. Tekrar bir sonrakine yalancı sık iğne olarak hepsini birlikte çıkarmak üzere yapıyorum. Bir sonrakinde buradan bir ilmek atlıyorum. Diğerine batıp ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere batmak üzere 6 tane ikili trabzanımızı yapalım.
Tekrar burada bir ilmek atlıyorum. İkinciye batıp sık iğne ile burayı tamamlıyorum. Kalbin bir tarafı tamam olmuş oluyor. Şimdi ikili trabzana tekrar başlıyorum. Yine bir ilmek atlayıp ikinciye batıp ikili trabzan yapıyorum. Burada yine aynı noktaya batarak 6 tane ikili trabzanımızı yapalım. Bir ilmeğimizi atlıyorum. Tığımıza ipimizi aldım. Tekrar yalancı sık iğnemizi yapıyorum. Diğer 3 taneye yan yana 3 tane sık iğnemizi yapıyorum. Tekrar yalancı sık iğne yapıyorum bir tane. Bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı noktaya batıp ikili trabzanımızı yapalım. Burada iki zincir çekip ilk battığımız noktada kapatalım. Bu şekilde kalbin hattını kare şekilde belirlemek için ipimizi burada keselim. Örgünün arka yüzünde, yani bu kalbin kuyruk kısmından bu şekilde batalım. Bir sık iğne yapalım buraya. 3 zincir çekiyorum. Bu hattı 4'e bölmüş olalım. Birini buraya, birini yana, birini kalbin ortasına, birini bu diğer yana yapmış olacağız arkadaşlar. Yine sık iğne yapacağım. Hemen buradan trabzanın üstünden aldım. 3 tane zincir çekiyorum. Diğerini buradaki kalbin ortasından batıp sık iğnemizi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Diğer yanda sık iğnemizi yapıyorum ve altta yapalım. İpimizi burada bir zincir çekelim ve keselim. Diğer farklı bir renge geçiyorum. Burada sık iğne ile etrafını döneceğiz. Bu kalbin kuyruk kısmında yaptığımız zincir yerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekelim. Tekrar bir tane sık iğne yapalım. Sonra diğerlerinin her birinin tepesine batmak üzere sık iğnemizi devam ediyorum. Ta ki bu 6 tane ikili trabzan yaptığımız yere kadar arkadaşlar.
6 tane olan yere yaptığımızda ilk ikisini bu taraftan örüyorum. Üçüncüye çift batıyorum sık iğnemizi. Sonraki iki taneyi örelim yine sık iğne. Bu tam kalbin orta kısmına değil bir alta batıyorum. Sık iğnemizi buraya yapıyorum arkadaşlar. Tekrar sık iğnemizi yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3 ördüm. Dördüncüye çift batıyorum. 5 ve 6'yı örüyorum. Sonra yine aynı şekilde sık iğnemizi her birine batarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Başlangıç noktasında birleştiriyorum. Farklı bir renge geçiyorum. Buradaki iki sık iğnenin arasındaki bir zincir noktasına batalım. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanına ve bir sonrakine iki tane sık iğne yapıp yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. 1, 2 sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar aynı şekilde yapıp gelelim. Bu tam tepe noktasına kadar arkadaşlar. Tepeye geldiğim zaman burada bundan tepede yapmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi yapmaya başlıyorum. 3 zincir çektim. Aynı yere batıyorum sık iğneyi. 1, 2 tane daha yapıp aynı işlemi aşağıya kadar devam ediyorum. Ön yüzde artık işlemimiz bitiyor bu şekilde. Şimdi arka yüzde çalışıyorum. Bir başka renge geçelim. Bu zincir çekmiş olduğumuz yerlere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralar 3 zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden diğer boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, ara yine 3 zincirle devam ediyorum arkadaşlar.
Burada yine ilk yapmış olduğumuz yerden birleştiriyorum. Farklı bir renge geçecekseniz direkt köşeden başlayabilirsiniz. Aynı renkle devam ediyorsanız bu şekilde başa kadar geliyorum. Bu zincir çektiğimiz yere 3 zincir çekiyorum. Birinci trabzanımız oldu. İkili trabzanla ikinciyi yapıyorum. Üçüncü ikili trabzanımızı yaptım. Ara yine 3 zincir, aynı noktaya batıyorum. Hanım dilendi, bey beğendi motifindeki gibi aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine geçerken zincir çekmiyorum. Bu araya yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra diğer köşeyi de aynı şekilde yapalım. Sıra sonuna kadar da aynı devam ediyorum. Birleştirme noktasına geliyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi kesip bir başka rengimize geçiyoruz. Etrafını sık iğne ile döneceğim arkadaşlar. Bir tane sık iğne bu ortaya, köşelere batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. Bütün köşeler aynı şekilde olacak. Diğerlerini tek tek batarak sık iğnemizi yapalım. Köşelere geldiğimiz zaman bir tane sık iğne, bir tane zincir yapıyorum. Köşeye geldim. Bir sık iğne, bir zincir. Sıra sonuna kadar da aynı işlemi yapalım, gelelim. Bir sonraki rengimize geçiyorum. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 3 zincir çekip aynı noktaya tekrar batıyorum. Sanki buradaki sık iğne kısmını hiç yapmamış gibi oluyor arkadaşlar. Son sıramız burası. Hiç zincir çekmeden bu mavilere değil alttaki beyaz kısımdaki boşluklara batarak ikili trabzanlarımızı yapmaya devam ediyorum. 3 tane ikili trabzanımızı yapıyorum. Bir sonrakine de aynı işlemi yapalım. Köşelerde yine hanım direndi, bey beğendi motifinde olduğu gibi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kalpli motifimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Çeşit çeşit renkli iplerle farklı farklı renk motifleri geçişi yapıp bir dekor elde edebilirsiniz. Dekoratif gerçekten çok güzel motifler oldu.
Yan yana hem aynı renklerle ya da farklı renklerle yaptığınız güzel bir kırlent, çok güzel bir dekor olacağını düşünüyorum. Hatta bir bu motiften bir başka çiçekli motiften de yanına bir ondan bir ondan yaparak güzel kırlentler, battaniyeler, diz örtüleri yapmanız da mümkün arkadaşlar. Bu güzel motifimizi beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.